Pastırmalı kabak pizza yapacağız. Yani tabanını tamamen kabakla oluşturacağız. Bunun için 3 tane kabağımı rendenin en küçük gözüyle rendeledim. Burada bir yemek kaşığı, tepeleme bir yemek kaşığı karabuğday unu kullanacağım. Siz dilediğiniz başka unu da kullanabilirsiniz. Dilediğiniz miktarda tuz ve bir tatlı kaşığı kadar kabartma tozu kullanıyorum. Burada 3-4 yemek kaşığı kadar domates sosum var. 2 adet yumurta, bir diş bir iri diş sarımsak kullanacağız. 3 yemek kaşığı kadar mısır, 1 yemek kaşığı zeytinyağımız var ve 1 kase kadar kaşar peyniri ve dilediğiniz miktarda üzerine süslemek için pastırma kullanacağım. Benim malzemelerim, iç malzemelerim pastırma, kaşar ve mısır olacak. Siz bunları dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. İlk olarak hamurumuzun yapımına geçelim. Kabağımıza hamur oluşturmak için malzemeleri eklemeden önce kesinlikle kabakta biriken suyu tamamen almamız lazım. Bunun için kabağımızı süzeceğiz. Yani şöyle sıkarak, bakın böyle suyu akıyor aşağısına. Bu şekilde tamamen sıkarak suyundan arındırıp başka bir kaba alıyorum ki kupkuru bir kabak elde etmemiz gerekiyor hamurumuzun sulanmaması için. Kabaklarımızı bu şekilde kupkuru bir hale getirdik. Artık hamurumuz yapmaya hazır. Şimdi bu kabağımızın içerisine 2 adet yumurtayı, burada tuz, kabartma tozu ve sarımsak var. Bu malzemelerimizi de ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı zeytinyağımız vardı. Şöyle azıcık bir yağ gezdiriyorum. Ve bir de karabuğday unum vardı. Bir yemek kaşığı. Bunu da ilave ediyorum. Bunları biraz karıştıralım. Son olarak bir de kaşar ilave edeceğiz ve fırına vereceğiz. Kıvamı gayet güzel durumda. İçerisine çok az yağ attığımız için yine yağ vermesi açısından kaşarın bir miktarını içerisine atıyorum. Şöyle bir tutam diyebilirim, hatta biraz daha. 1-2 tutam kadarını içine ilave ediyorum. Dilediğiniz miktarda atabilirsiniz. Şimdi bunu yine yediriyorum. Ve artık fırın tepsime yayarak pizza tabanımı oluşturacağım. Pizza tabanımızı tepsimize aldım, fırın tepsisine. Şimdi böyle spatula yardımıyla yayarak yuvarlak bir form vermeye çalışıyorum. Ve daha önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırına göndereceğim. Öncelikle bir kendisini 10 dakika kadar, belki biraz daha fazla tabanını bir önden pişireceğim. Daha sonra üst malzemelerini yayarak tekrardan bir daha fırına vereceğiz. Şöyle şimdi açalım iyice. Bunu bu şekilde yuvarlak hale getirdik. Daha da büyütebilirsiniz. Ve fırına gönderebiliriz artık.
Tabanımızı pişirdik. Yani biraz daha pişmeye ihtiyacı var ama üzerindeki malzemelerle tekrar fırına atacağım için 15 dakika içerisinde geri aldım. Şimdi ilk olarak üzerine domates sosumu ilave ediyorum. Bunu baharatlandırabilirsiniz. Biraz isterseniz yok ya da direkt domates sosu olarak da kullanabilirsiniz. İlk olarak her yerine domates sosumuzu yayalım. Şimdi üzerine kaşar peyniri rendesi gezdiriyorum. Burada mozzarella varsa onu da kullanabilirsiniz. Dilediğiniz başka bu şekilde sünen, eriyen, rahat eriyen peynirleri kullanabilirsiniz. Şöyle tamamına kaşarımı ilave ediyorum. Şimdi de pastırmalarımızı diziyorum. Şöyle büyük dilimler halinde her yerine gelecek şekilde pastırmaları dizeceğim. Yine burada malzemeyi siz dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Evet, bu şekilde her yerine gelecek şekilde pastırmalarımızı diziyorum. Evet, bu şekilde her yerini kapladım. Şimdi son olarak da ben mısır gezdiriyorum. Ve tekrar fırınıma 200 dereceye ayarlamıştık. Tekrar fırınıma malzemeler eriyip pastırmalar da pişene kadar gönderiyoruz. Pizzamızı fırından çıkardım. Harika bir şekilde pişmiş. Bakın, kabaktan olduğuna kimse inanmaz bu pizzanın. Şimdi artık servis edebiliriz. Pastırmalı kabak pizzamız servise hazır. Harika görünüyor ve müthiş kokuyor. Kesinlikle bu lezzeti denemelisiniz. Afiyet olsun.